Dakş, bunları tanıyor musun? Kim bunlar?
Bilmiyorum abi. Hiçbir şey anlamıyorum. Her kimlerse çok tehlikeliler.
Vir!
Oh, şuraya bak. Yengeye bak sen.
Şunu açsana bir.
Çok iyi değil mi?
Hemen Veer'a gidelim hadi.
Alo, Tapiş abi, Viranşu şu anda yanında değil mi? Ne? Nasıl olur? Ben oraya geliyorum.
Hey! Ne sandın? Başkasıyla konuşacaksın, bizi anlamayacak mıyız ha? Hadi konuş.
Alo, Tapiş abi. Tapiş abi.
Ne oldu Bani?
Aa! Halledin şunu.
Viranşu orada değil. Ben de bundan korkuyordum. Viranşu'nun rakipleri Pare kardeşler onu bir yere götürmüş. Tapiş abinin telefonu kapatışa bakılırsa sanırım hepsi tehlikede. Bu suyu bir şekilde Viranşu'ya ulaştırmayı başarmalıyım ki gücüne kavuşsun. Ama nasıl yapacağım? Nasıl ulaştıracağım? Nasıl yapacağım? Neredesin sen söyle. Nerede bulacağım seni?
Bani.
Viranşu.
Ne oldu Bani? İyi misin? Bence onlar hala aynı yerdeler. Yani buluşma noktasında.
Hayır, orada değiller. Neredeler bilmiyorum.
Bak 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 bak. Gözünü aç. Söyle canım söyle.
Yıkılsın.
Yıkılsın. Ne oldu? Üzgün görünüyorsun.
Dur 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 dur. Bekle biraz. Yavaştan gözleri gitmeye başladı.
Aynen abi.
Kardeşlerim, biz bunların rakibiyiz, katili değil. Hem kardeşlerinin önünde nasıl öldürürüz onu?
Peki ne yapacağız abi?
Söyleyeyim. Onu başka bir yere götürüp orada öldüreceğiz.
İşte böyle kardeşim. Hadi çabuk yola koyulalım.
Atın şuraya.
İşte zamanı geldi kardeşim.
Bana sorarsanız şurayı kazıp gömelim gitsin.
Haklısın kardeşim, katılıyorum.
Kahretsin, şarjım da bitmiş.
Viranshu nerede?
Abimi götürdüler. Gitti.
Dur Bani, dokunma. Bu sihirli bir ağ. Buna sakın dokunma.
Ben kesebilirim. Ağdaki büyüyü etkisiz hale getirebilirim. Kalkın. Viranshu'yu ne tarafa götürdüler?
Şu tarafa gidelim.
Hadi. Hadi.
Viranshu! Viranshu! Viranshu!
Bir.
Viranshu!
Bir. Bir.
Viranshu!
Bani, Vir nefes alamıyor. Gücü de yok. Bir şeyler yap. Lütfen Bani.
Kenara çekil Tapiş abi. Viranshu. Viranshu iyi olacaksın. Acı dindiren gölünün suyunu getirdim. Her şey yoluna girecek. Güçlerini geri kazanacak biliyorum. Ne? Neden iki katmanı var?
Bani karıştır ve öyle içir.
Tamam.
Zamanı geldi. Bani seninle takım olduğumuzu 40 yıl düşünse akıl edemeyecek.
Yeniden benimle takım oldun. Bu arada fikrini neden değiştirdiğini bana söylemedin?
Bani'ye benim olması için bir şans daha vermek istedim. Ama o artık tamamen Kartal'ın, Viranşu'nun olmak istiyor. Artık bana gelmek istemiyor. Ve bu yüzden artık ben annemin yanında olacağım.
Akıllıca davrandın. Zekanı takdir etmek gerek. Bu yüzden Veer'i kontrol etmemde bana yardım ettin. Tamamen benim kontrolüme geçmişti.
<laughs> Sen de bundan yararlandın tabii, değil mi? Veer kendinde değilken ve tamamen zayıfken Bani'nin tüm güvenini kazandın.
Dediğin gibi takdir edilesi bir zeka.
Ah, seni sırf bugün için doğurmuşum gibi hissediyorum. Bani acı dindiren gölünden su aldığında bu zehri karıştıracaksın. Böylece tüm su zehirlenecek. O da bu suyla onu iyileştireceğini sanarken tam tersi olacak. Veer fazla dayanamaz. Ölecek.
Oo, demek o kartalın sonunu bizim şekil değiştiren yılan getirecek.
Evet. Evet. Aşk aşk öldürecek. <laughs>
<laughs> Bu arada hala dayak yiyor. Kim onlar?
Singaniyaların düşmanları çok zalimdir. Ama onları da kontrol etmeyi başardım. Artık bir vahşiden hiçbir farkları yok.
Gayet iyi.
Değil mi? Şimdi hızlıca git. Bani'nin bu zehri Veer'e vermesini sağla.
Sana verdiğim şişede Markat'ın bana verdiği zehir vardı Bani. Buna koy. İçinde Markat'ın zehri olduğu için bu yüzden çift katmanlıydı. Sevgili Veer'ını zehirleyeceksin. Vah!
Yok. Hayır. Biraz bir şeyin yok. İyi olacaksın. Eskisi gibi olacaksın. Ben buradayım. Her şeyi düzelteceğim. Her şeyi düzelteceğim dedim.
Bani hızlı ol biraz. Hadi lütfen.
Neyi bekliyorsun? Hızlı ol. Bana ver. Ben içiririm.
Geri çekil.
Bani lütfen hızlı ol.
İçirecek misin artık?
İçireceğim. Ama ona. Ah! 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 O suya zehir karıştırdı. Binaşu'yu öldürmek istiyor. Yazıklar olsun sana. Anca senin gibi bir anne oğlunun ölümünü izlemek ister. Buraya sırf bunun için gelirdi biliyorum. Kendi oğlunu ölümünü izlemeye geldin. Anneliğin utancısı. Hırsın bir sonu yok. Hepimiz biliyoruz bunu. Ama kendi doğurduğun öz oğlunu öldürmekle bir düşmanı öldürmek arasında hiç mi fark yok senin için, söylesene. Bir anne bunu nasıl yapar? Nasıl kendi oğlunu feda edersin? Bağır. Daha çok bağır. Çektiğin acı yaptıklarının yanında hiçbir şey. Anneliği ayaklar altına aldın. Bunun cezasını çekiyorsun işte. Daha çok. Daha çok çekeceksin. Viranşu'nun annesi olmayı hak etmiyorsun. Niye mi? Çünkü sen şeytansın. Sen bir şeytansın. Ve kimsenin acısını umursamadın. Bu yüzden bugün çektiğin acılar ve bu attığın tüm çığlıklar kimseye varmayacak. Ağla hadi. Daha çok ağla. Acı içinde kıvran hadi. Seni lanetliyorum. Ah! Daha çok çekeceksin.
Sürüngen! Çok büyük hata ettin. Bunun intikamını alacağım.
Viranşu'nun gölgesine bile dokundurma. Viranşu'ya hiçbir şey yapamayacaksın.
Bani bilmiyordum.
Tapiş abi, Dakş, Viraj'ı eve götürün. Hadi götürün.
Ama oraya götürsek ne olacak?
Kurtaracağız, hadi götürün, hadi.
Seni cezalandıracağım, bunu ödeyeceksin. Senden intikam alacağım. Senden intikam alacağım yılan. Ve pişman olacaksın. Seni öldüreceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.